Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 11 Aralık 2023 Pazartesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan haftanın ilk gününe Devlet Su İşleri'nin tamamladığı 369 tesisin açılışıyla başladı. Son ekonomik verilerle ilgili önemli mesajları vardı. "Enflasyonun ateşi düşmeye başladı" dedi Erdoğan. "Aldığımız tedbirlerin pozitif etkilerini piyasada daha fazla görüyoruz" vurgusunu da yaptı. Ekonomiye 5 milyar lira katkı sağlaması planlanan tesislerden bahsederken sözü su kaynaklarına getirdi ve uyardı. "Türkiye'nin boşa harcayacak bir damla dahi suyu yok" dedi.
Büyüme ve ihracatta zaten çok iyi bir yerdeyiz. Enflasyonun ateşi de düşmeye başladı. Aldığımız tedbirlerin pozitif etkileri piyasada daha fazla hissediliyor.
Ekonomideki olumlu seyri bu cümlelerle açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Devlet Su İşleri'nin yapımını tamamladığı 369 tesisin toplu açılış töreninde kürsüye çıktı. Son 11 yılın en düşük seviyesine gerileyen işsizlik oranıyla devam etti.
İşsizlik oranı Ekim ayında %8,5'a düştü. İşsizlik oranında Kasım 2012'den beri en düşük seviyeyi yakalamış olduk.
Eserleriyle konuşan bir hükümetiz derken muhalefeti de eleştirdi.
Biz meydanlarda verdiği sözleri göreve gelince unutanlardan değiliz. Biz seçim döneminde esip gürleyip sonra sesi soluğu çıkmayanlardan da değiliz.
Sözü su kaynaklarına getirdi. Uyarıyla başladığı sözlerini önemli bir çağrıyla bitirdi.
Türkiye'nin boşa harcanacak bir damla dahi suyu yoktur. Hele hele su kaynaklarımızı kirletmek ihanete eşdeğer bir gaflet halidir. Bir damla da sen ol parolasıyla yürüttüğümüz su verimliliği seferberliğimize destek olmaya, katkı vermeye çağırıyorum.
Türkiye su zengini bir ülke değil dedi Erdoğan. Hatta Akdeniz çanağında iklim krizinden en çok etkilenen ülkelerin başında geldiğine dikkat çekti.
Bu konuda erken tedbir almazsak önümüze çıkacak faturanın daha da kabaracağı anlaşılıyor. İklim değişikliğiyle mücadele çabalarına aktif destek veriyor. Sıfır atık projemizle özellikle toprağın ve suyun en büyük düşmanı olan plastik atıklar sorununa kalıcı çözüm yolları bulmaya çalışıyoruz.
Erdoğan, Türkiye'nin yeraltı ve yerüstü zenginliklerinin ekonomiye kazandırılması için gerekenin yapılacağını da sözlerine ekledi.
Madenimiz varsa ortaya çıkaracağız. Petrolümüz, doğalgazımız varsa keşfedeceğiz. Türkiye'nin kaynaklarını Türk milletinin emrine verme gayretlerimizin çevreci maskesi takan marjinaller tarafından engellenmesine müsaade etmeyeceğiz.
Sıra canlı bağlantılarla 369 eserin açılışına geldi.
Evet, Pamukluk Barajı. Antalya Finike Kapıçay Barajı. Ya Allah, Bismillah.
Ekonomiye yıllık 5 milyar lira katkı sağlayacak eserlerin açılış töreninde okunan dualarda Gazze'de unutulmadı.
Gazze'de, Filistin'de bir yudum, bir bardak sudan mahrum bırakılan kardeşlerimiz var. Onlara yardım eyle ya Rabbi.